Merhaba, temel prensip bir. Enerjini ve zamanını hedefine odaklamalısın. Bu çok önemli bir prensip. Ne kadar altını çizsem yeridir. Çünkü hayatın içerisinde ilerlerken çeşitli rüzgarlar, engeller, fırtınalar bizi rotamızdan saptırmaya zorlayacaktır. Oysa ki dikkatinizi nereye verirseniz enerjiniz de oraya gider. Örneğin şu an günümüzde bir koronavirüs vakası bütün dünyayı sarsıyor. İnsanlar saatlerce televizyon seyrediyor, sosyal medyada paylaşımda bulunuyor, çeşitli videolar seyrediyor. Evet, bilgilenelim, tedbirlerimizi alalım ama tek derdimiz de bu olmaması lazım. Bize düşen bir görev varsa onu yerine getirelim. Ee, bir kısmını da hedeflerimiz için e, harcayalım. Örneğin Türkiye'de günde üç buçuk saatten fazla e, televizyon izleniyormuş. Özellikle yatmadan önce televizyon izlemek genelde haberler, tartışma programları vesaire oluyor. Bunlar genelde karamsar, ölümler, salgınlar, saldırılar, kötüye giden ekonomi ve benzeri. Yatmadan önce insan son kırk beş dakikada beynine ne aldıysa geceleyin onu çalıp duruyor. Bilinçaltımızda bunlar dönüyor. Onun yerine e, bu kısmı özellikle son bir saati mesela faydalı şeyler için ayırsak çok iyi olabilir. E, örneğin bir yatırımcıysak yatırımları araştırabiliriz. Neler yapabiliriz o konuda. Kitaplar okuyabiliriz bu konuda. Ya da teknik bir insansak alanımızla ilgili kitaplar okuyabiliriz. E, Pareto prensibine göre ilk yirmiye girenler gelirin yüzde seksenini alanlardır. Eğer alanımızdaki yani bu kitapları belli bir süre okuduğumuz zaman, günde bir saat buna ayırdığımız zaman ekstra bir saati e, alanımızda gerçekten önemli bir insan e, oluyoruz. Bu da e, gelirimizin bir hayli artmasını sağlayabilecektir. Dediğim gibi hedefimiz neyse ona odaklanıyor olmamız lazım. Diyelim ki ilişkinizi belli bir noktaya getirmek istiyorsunuz eşinizle ya da çocuklarınızla, ailenizle. E, son bir saatte yani hiç birbirine konuşmadan, birbiriyle konuşmadan uyumak yerine ya da kavga etmek yerine birbiriniz hakkında olumlu şeyler, olumlu yaklaşımları bulunabilirsiniz. Ya da eşinizde ya da çocuğunuzda onda gördüğünüz güzel bir şeyi ifade edebilirsiniz. Bu şekilde olumlu bir e, bitiş, bitirirsiniz, olumlu bitirirsiniz günü. Ee, dediğim gibi planlar yapabilirsiniz geç-, geleceğiniz için, hedefleriniz için, e, gelişmenizi takip edebilirsiniz. Bu bir saati hedefleriniz için ayırın bence. Yani televizyonda üç buçuk saat değil de iki buçuk sa-, saat seyredin. Tabii ne kadar çok hedeflerimiz için zaman ayırabilirsek o kadar iyi. Tekrar altını çizmek istiyorum. Hedeflerinize enerjinizi ve zamanınızı ayırmalısınız.